Sevgilim, çılgınlık yapmanın da mevsimi varmış. Delikanlı olmanın da. Gençliğin mevsimi, ihtiyarlığın mevsimi gibi. Hasta ve yaşlı anneciğime bakınca bunu geçirdim içimden. Ama en azından her yaşta ve her cins delikanlı olabilir. Ve öyle de kalabilir mert samimi ruhlar. Çılgınlık ve çocukluk yapmak başka bir şey, bambaşka. Bu isteği duymak ve hatta frenleyememek ne güzel. Hele iki dost, sevgili, karı koca birlikte saçmalayabiliyorlarsa. Mevsim işi bu Rüveyda. Neşe denen şey ruhu sarmazsa o enerjiyi bulamazsın. Yaşın kaç olursa olsun. Sen olsaydın, biz olsaydık. Ne güzel saçmalardık birlikte. Bazen, bazen bile isteye üşümek istiyorum. Üşüsem, üşüsem ve sana gelsem ısınmaya diyorum. Tenin değil, gülüşlerin ışıtsa ruhumu. Sevgilim, bana şarkı söylediğini hayal ediyorum. Bilmediğim bir iklimin lisanıyla, bilmediğim ama hissettiğim manaları dalgalandıran sözleri olan. Sevgilim, sen ne güzel şarkılar söylerdin. Ben de güzel dinlerdim seni canımla. Sesinde sevginin, şefkatin rengiyle, gözlerinden dökülen muhabbet nehirleriyle, sen ne güzel şarkılar söylerdin ruhuma. Saçların yandan salınmış, ten kokunuzla özleşmiş parfümünün odaya verdiği o baş döndürücü, aklı yere verdirici tütsünün ılıman ikliminde sen. Sen kalbim, bana ne güzel şarkılar söylerdin. Yılların yorgunluğunu alırdı sesinden yayılan muhabbet.
Ben ne güzel dinlerdim seni canımla. Sesinde sevginin, şefkatin rengiyle, gözlerinden dökülen muhabbet nehirleriyle. Sen ne güzel şarkılar söylerdin ruhuma. Sen, sen, sen ne güzel şarkılar söylerdin ruhuma.